Merhaba Kürsü TV izleyenleri, yayınımıza hoş geldiniz. Kürsü sohbetlerinde yine İhsan hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam bugün zekat konusunu ele almak istiyorum. Zekat nedir? 40'ta bir kime verilir? Hangi mallardan verilir? Bir de insanların kafasına takılan bir konu var. Elmas, inci, pırlanta gibi pahalı madenlerle genelde verilmiyor ama altından veriliyor. Bunu neden böyle bir ayrım da var? Bu konuda bizi bilgilendirir misiniz?
Şimdi zekat konusu Kur'an-ı Kerim'in en esaslı konularından bir tanesidir. Malumunuz daha önce anlatmıştım. Kur'an-ı Kerim'de Seb'ül Mesani vardır. Seb'ül Mesani tekrarlanan yedili demektir. Ben bunu Kur'an-ı Kerim'de tekrarlanan yedi cümle olarak tefsir ettim. Biz sana tekrarlanan yediliği indirdik diyor. Bu Kur'an-ı Kerim'den ayrı bir şey olamayacağına göre Kur'an-ı Kerim içerisinde yedi şey var ki sürekli tekrar ediliyormuş anlamına geliyor. Bu ise Kur'an'da sürekli tekrar edilen ve Kur'an'ın ana mevzusunu oluşturan yedi cümledir. İşte bunlardan bir tanesi de ve akimus salah ve atü zekâ. Salatı ikame edin, zekatı verin cümlesidir. Bu ikisi sürekli beraber kullanılır. Bunun değişik varyantlar halinde söylenişi söz konusudur. Mesela اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةِ ve mimma razaknahum yunfikun. Kur'an-ı Kerim'in hemen girişindeki ilk sayfada onlar ki salatı ikame ederler ve kendilerine verdiğimiz rızıklardan infak ederler. Bu da bu kalıp cümlenin başka bir söylenişidir. Muzari sigasında, emir sigasında veya mazi sigasında, yani geçmiş zamanda, şimdiki zamanda ve gelecek zaman sigasında veya geniş zaman sigasında çeşitli şekillerde bu cümle kullanılır. Yukimune salah ve yu'tune zeka. Salatı ikame ederler ve zekatı verirler şeklinde de şimdiki zamanda da kullanıldığı söz konusudur. Bu cümlenin sürekli tekrar edildiğini görüyoruz Kur'an-ı Kerim'de. Şimdi bu cümlenin ilk kelimesi, ilk bölümü iki kelimeden oluşan ve akimus salah. Salatı ikame ederler. Hemen ardından yu'tune zekat, zekatı verirler. Şimdi salatı ikame etmek ve zekatı vermek Kur'an'ın tekrarlanan yedi cümlesinden birisidir ve bu yedi cümle de Kur'an'ın ana iskeletini oluşturur. Genellikle bu çok bilinen bir şey olduğu için salat ve zekat çeşitli şekillerde tefsir edilmiştir. Mesela klasik tefsirlere bakıldığında hemen bunun şöyle tefsir edildiğini görürüz. Onlar namaz kılarlar ve zekat verirler. Bununla da yetinmeyip onlar 5 vakit namaz kılarlar, 40'ta bir zekat verirler şeklinde çevrilmiştir. Oysa burada 5 vakit namaz kılarlar, 40'ta bir zekat verirler demiyor. Salatı ikame ederler, zekatı verirler diyor. O zaman salatı ikame etmek ne demek? Zekat vermek ne demek? Bunu Kur'an-ı Kerim kendi içinde salat kelimesinin geçtiği yerlere, salatla komşu olan diğer konuların kullanıldığı yerlere, üstüne, altına, lügat manasına, ne manada kullanıldığına, keza zekat kelimesinin tüm geçtiği yerleri, zekat kelimesine komşu olan, yani zekat vermekle ilgilidir. O zaman vermekle ilgili diğer kavramlar, mesela infak gibi, hayır gibi, onlar da vermekle ilgilidir. Onlarla beraber zekata komşu olan diğer kavramların da geçtiği yerlere bakarak her ikisine yönelik bir metin üzerinde çalışma yaparak Kur'an'da bu zekatın ve salatın ne anlamda kullanıldığını ortaya çıkarabiliriz. Kur'an-ı Kerim'in dışına çıkmadan. Şimdi bunu ben defalarca yaptım Kur'an'da. Ömrüm bununla geçti. O nedenle söylüyorum. Salat, Kur'an-ı Kerim'de yardımlaşma, dayanışma demektir. Ana manası budur. Namaz anlamına gelen 10 yerde kullanılır ve o da dua etme, yardım isteme manasında. Bunu daha önce bunun üzerine durmuştuk. Şimdi zekata gelince ve yutune zekat kelimesi 17 tane Kur'an-ı Kerim'de verme ile ilgili kavram var.
Evet.
Zekat da bunlardan bir tanesi. İnfak bunlardan bir başkası. Hayır yapmak, hayır bunlardan bir başkası. Karz-ı hasen yapmak bunlardan bir başkası. Yani karşılıksız borç verme anlamında. Ve bunların hepsi sadaka yine verme anlamındadır. Böyle 17-18 tane verme kavramları kullanılıyor. Bunlardan en önemlisi zekat. Zekat kelimesi hep böyle salat-ı ikame ederler, zekatı verirler şeklinde kullanılan yerlerde daha fazla geçiyor. Kelime anlamı itibariyle zekat, ZKY, zeka, Türkçe'de kullanılan zeki kelimesi de oradan gelir. O kökten geliyor. Bu kökün anlamı fazlalaşmak demektir. Bir şeyin fazla, fazla haline gelmesi. Bilinenden daha fazla, normalden daha fazla olması manasına geliyor. Mesela bir insana zeki dediğiniz zaman yani anlayışı, kavrayışı, algılaması çabuk ve fazla olan demektir.
Kafayı iyi çalıştıran, fazla çalıştıran, fazla hemen çabucak kavrayan anlamında zeki kelimesi de orada kullanılır. Aynı zamanda zekat kelimesi arınmak demektir. Yani bir şeyin kirinden, pasından arınmak, temiz hale gelmek anlamında da kullanılır. Bu manada da tezkiye denir. Tezkiye arınma faaliyeti demektir. Kişinin arınması. Mesela yıkanıyorsunuz, kirinizden, pasınızdan arındığınız zaman tezkiye olmuş oluyorsunuz. Yani orada da fazla anlamı var. Oradaki fazla anlamı da vücudumuzda var olan kirleri, pasları, işte birikmiş olan kirlerin fazlasını, vücutta onlar fazlalık olmuş oluyor. O fazlayı atmak anlamına geliyor. Fazla kir nedir? Vücutta olması gereken bir şey değildir. Vücudun tabii unsuru değildir. Yıkanmadığın için kirlenirsin. Kirlendiğin zaman vücudun her tarafı kir kaplar. O vücut için fazlalıktır. O fazlalığı atman lazım. Yıkandığın zaman hem temizlenirsin, temizlendiğin zaman da o fazlayı da atmış olursun. İşte zekat da para mevzuları, mal mevzuları kullanıldığında kişiyi kirleten fazla malın verilmesi, atılarak arınılması, temizlenilmesi demektir. Şimdi burada Kur'an-ı Kerim'de ihtiyaç fazlası malın kir ve pislik olarak görülmesi söz konusudur. Tabii anlamda Kur'an-ı Kerim bu zekat kavramını kullanırken fazla malı pislik olarak görüyor. Ve ondan arınılması gerektiğini düşüyor. İhtiyacı kadar olandır sana ait olan, kullanman gereken, ama ihtiyacından fazla mal biriktirdiğinden vücuttaki pislik gibi hemen onu vermek suretiyle fazlasını vermek, fazla olanı vermek suretiyle arınman ve temizlenmen gerekir. İşte buna Kur'an-ı Kerim zekat demektedir. Zekat kök manası itibariyle budur. Kur'an-ı Kerim'de zekat 40'ta bir verilecek diye bir şey söz konusu değildir. Böyle bir rakam Kur'an'da geçmiyor. 40'ta bir diye bir şey geçmiyor. Ama 40'ta bir Araplar arasında, cahili Araplar arasında var. Mekke'de biliniyor, tanınıyor ve müşrik ileri gelenleri, örneğin Ebu Cehil, Ebu Sufyan, Ebu Leheb, Velid bin Muğire, As bin Vail, bunların hepsi 40'ta bir zekat verirdi. Hatta 40'ta birciydi bunlar. Ve peygambere ihtiyaç fazlasından ne demek? İhtiyaçtan fazlası ver diye bir şey olmaz diyerek peygamberin bu talebine karşı çıktılar ve 40'ta biri savundular. Müşrik ileri gelenleri 40'ta bir zekat verirdi zaten. Bunu da Kur'an-ı Kerim eleştirir. Mesela Necm suresinin <clears throat> 34. ayetinde Azını verir, çoğuna cimrice sarılır diyerek bu 40'ta bircilik eleştirilir. Yani azını verir, yani 40'ta birini verir, çoğuna yani o 40'ta 39'una böyle cimrice vermem diyerek sarılır. Burada zaten bu 40'ta bir eleştiriliyor. Hemen ardından bu Necm suresi 34. ayet, hemen Necm suresi 39. ayette ise 5 ayet sonra da olması gereken söylenir ve insan için emeğinden başkası yoktur denilir. Bakara suresinde ise bu da tefsir edilir ve Bakara suresi 219. ayette de sana neyi vereceklerini sorarlar. De ki ihtiyaçtan fazla olanı diyerek ihtiyaçtan fazlasının verilmesi gerektiğini, ihtiyaçtan fazlasının pislik olduğunu, onun yıkanmak suretiyle arındığımız gibi banyoda vermek suretiyle ondan arınmamız gerektiğini, eğer arınmazsak bunun bize ileride ateş olarak geri döneceğini Kur'an-ı Kerim sürekli vurgulamaktadır. Bu ihtiyaçtan fazlası ne kadardır? Bununla ilgili de geçmiş videolara müracaat. Bu konudan da bahsetmiştim. İhtiyaçtan fazlası nedir, ne değildir diye. Ama orada kullanılan kelime de avf kelimesidir. Bu da 18 tane verme kavramından bir tanesidir. Zekatın ne olduğunu anlaman için avfın da ne olduğunu bilmen gerekir. Çünkü avf ihtiyaçtan fazlasını vermek demektir. Zekat da fazla olanı vermek demektir. Bir şey fazlaysa, fazlalaştıysa onu vermek demektir. Mesela avf kelimesi yeselûneke anil infak gulil avf. Sana infaktan soruyorlar. De ki fazla olanı ver. Yani de ki sana ne kadar vereceklerini soruyorlar. De ki avf olanı, fazla olanı ver. Bu avf kelimesi de Türkçe'de kullanılan bir kelimedir. O da af kelimesidir. Affetmek. Affetmek kelimesi. Af kelimesi Türkçe'de kullanılıyor. Bu kelimenin kökünde ne yatıyor? Bu kelimenin kökünde de <clears throat> fazla olanı almak, fazla olanı, bu da fazlalaşmak demektir. Af da fazlalaşmak demek, fazla olmak demek, zekat da fazla olmak demek. Peki beni affet dediğin zaman ne demiş oluyorsun? Yani üzerimdeki fazladan, sonradan işlediğim günahları benim üzerimden al ya Rabbi diyorsun. Beni affet, bu demektir. Mesela muaf kelimesi de buradan gelir. Muaf tutulmak, bir şeyden muaf tutulmak, fazla olanın ondan alınması anlamındadır. Yani diyelim herkes bir sınava tabi tutuluyor ama sen bu sınavdan muafsın denildiği zaman Sen bu fazlalıktan bir sınava girmeyecektin. Var olana yetineceksin. Fazla olan bu sınavı senin üzerinden alıyoruz. Ama diğerlerini sınava girecekler. Fazlalıktan muaf tutmak, yani fazlalıktan onu arındırmak anlamına gelir. Affetmek, muaf tutmak. Bütün bunlar Türkçe'de de kullanılıyor değişik şekillere geçerek. Tabii bir dilden diğer dile geçerken o dildeki anlamın tıpkısının aynısı değil, böyle boşlukları dolduracak şekilde ve yeni yeni manalar kazanarak bir dilden diğer dile geçiş olur. Ama kök dilde ne anlama gelir onu çok iyi bilmeniz lazım. Kur'an-ı Kerim'de Arapça olduğu için bu anlamda avf fazlalaşmak, zekat da fazla olmak demektir. Zekat vermek fazla olanı vermek, avf olanı vermek, fazlalaşanı vermek anlamında kullanılmaktadır. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de zekat miktarı ihtiyaç fazlasının verilmesidir. Öyle 40'ta bir diye bir şey yok. Şimdi sadaka kelimesi diğer kelimelere falan bakarak bu ihtiyaçtan fazlasını vermeyi aylık, yıllık periyotlara bağlayarak, çeşitli ürünlere bunu dağıtarak ve bir oran belirleyerek insanlardan alma bir kültür ve gelenek haline dönüşmüştür. Peygamberin vefatından sonra peygamber insanlara ihtiyaçtan fazlasını getirin diyordu. Bir oran falan koymuyordu. Oran da yoktu. Kur'an'da da oran herhangi bir şekilde geçmemekteydi. Sadece ganimet mallarıyla ilgili oranlar vardır. İşte 5'te 1'e bölünür. İşte yoksullara, fakirlere, savaşa katılanlara verilir. Keza mirasın bölüşümünde oranlar söz konusudur. Orada da işte 2'de 1 buna, 3'te 1 ona, 4'te 1 ona diye onlarda oranlar vardır. Ama iş zekat vermeye gelince, infak meselesine gelince herhangi bir orandan bahsetmez ve sürekli olarak ihtiyaç fazlasını verin, ihtiyaç fazlasını verin der. Daha sonraki yıllarda ve biz şu anda buna bir oran koyabilir miyiz? İhtiyaçtan fazlasının ne kadarını nasıl ölçeceğiz denilirse bunlar da çeşitli şekillerde olabilir ama Kur'an-ı Kerim'deki eleştiri sınırlarına girmemesi gerekir. Ne diyordu Kur'an-ı Kerim'de? Çoğuna cimrice sarırlar, azını verirler. Ha, demek ki vermek böyle olmayacak. Eğer bir şey bizim elimizde ihtiyaç fazlası olmuşsa ihtiyaç fazlasının tamamını vereceksin. Bu anlama gelir. Çünkü ihtiyacın yok. Adı üzerinde ihtiyacın yok. Peki ihtiyaç fazlasının kendisini de bir orana bağladığımız zaman o zaman da bu ayette geçtiği gibi azını bırakıp çoğunu vereceksin. Tam tersini yapacaksın yani. Eğer ihtiyaç fazlasının da çoğuna sarılır azını verirsen ayetteki eleştiriye muhatap olursun. Çünkü ayet böyle bir şey olmasını istemiyor.
İhtiyaç fazlasını niye azını biriktiriyorsun ki? Bekletmeye ne gerek var? Ya biraz beklesin, ileride belki başkasına veririm falan diye mazeretler ileri sürülüyorsa da birinci şart ihtiyaç fazlasının tamamının verilmesidir. Eğer oranlama yapılacaksa bu oranın verme oranının tutma oranından fazla olması gerekir. Yani %51'ini verip %49'unu tutma olabilir. Tersi söz konusu olamaz. Ama bu da dönemin şartlara, koşullara bağlıdır. Zekatı bu şekilde oranlaştırmak bazı mesela vergi toplamada, esnaftan vergi almada belki söz konusu olabilir. Çünkü adam ben ihtiyaçtan fazlasını hesaplayamıyorum. Sen bana bir oran söyle, onu vereyim falan dediği zaman oralarda belki bir içtihat olarak düşünülebilir. Ama bir bilgi olarak söylersek Kur'an-ı Kerim'de bir zekatla ilgili bir oranlama söz konusu değildir. İhtiyaçtan fazlasının verilmesi istenmiştir. Peki ihtiyaç, bunu daha önce bahsetmiştim ama mesela kişinin bir evi olması, bir devesi olması veya atı olması, ev içinde ihtiyaç kullanacağı yazlık ve kışlık ihtiyaçlar olması, yazlık kışlık giyeceği olması ve bir yıl boyunca karnını doyuracağı gıdasının, erzakının olması ve sonraki yıllarda da günlük olarak kendisini geçindirecek bir işi olması, o işin alet, edevat ve meslek icabı gerektiriyor olan malzemelerin ona ait olsa, makine gibi, takım, tezgah gibi şeylerin ona ait olması ve onunla geçinmesi, bu dünyada hiç kimseye muhtaç olmadan kendisini, ailesini ve çocuklarını eğitmesi, giydirmesi, barındırması, yedirmesi, içirmesi herkesin hakkıdır. Bunlar zekata tabi değildir. Sadece bunları kazanan bir kimsenin zekat vermesi de gerekmez. Çünkü bunlar hepsi haktır. Hak. Kimseye temel ihtiyacının hakkı, yani temel ihtiyacından vermesi istenemez. Kur'an-ı Kerim'in istediği, insanlar bütün bunları kazandıktan sonra, kendi başlarına yaptıktan sonra eğer hala ihtiyaçtan fazla bir birikme söz konusu olursa onu ihtiyacını karşılayamayanlara verme anlamına gelir. Zekat aslında tam olarak bu demektir. Evet.
Hocam peki bunun uygulaması günümüzde nasıl? Yani biz şimdi bu 40'ta bir oranına dikkat çektik ama bugün Türkiye şartlarında bir Müslüman nasıl zekat veriyor? Ve bunun veriliş şekli doğru mu peki? Bu anlattıklarınızdan yola çıkarak.
Şimdi Kur'an-ı Kerim 1400 sene, 1400 küsür yıl önce indiği için Aradan 14 asır geçtiği için yeni devletler, imparatorluklar, kabileler, tarihler zaman akıp gittiği ve değiştiği için artık zekat nostaljik bir ibadet veya nostaljik bir bayramlarda, işte Ramazanlarda, Ramazan'ın sonunda falan verilen bir şeye dönüşmüştür. Halbuki zekat esasında vergi demektir. Mesela peygamber zamanında ayrıyeten bir vergi yoktu. Vergi zekat anlamında kullanılıyordu. Vergi vermek demek zekat vermek demek anlamına geliyordu. İnsanlardan peygamber önce zekat toplayıp bir de ayrıca vergi toplamıyordu. O Medine'de peygamberin kurduğu düzendeki verginin adı zekattı. Ve bunu çeşitli şekillerde insanlardan topluyordu ve fakir fukaraya, yoksullara, kamu hizmetlerini harcıyordu. Şimdi aradan yüzyıllar geçti. Yine devletler, vergi sistemleri, devlet modelleri, kamu hizmetinde değişimler, başkalaşımlar söz konusu oldu. Günümüzde bir devlete verilen vergi var. Bir de ayrıyeten nostaljik ibadet olarak kıyıda kenarda kalmış zekat var. Ve insanlar Ramazan'ın sonunda bayram yaklaşırken 3-5 kuruş böyle sadaka madaka niyetine zekat veriyorlar. Bir de ayrıyeten devlete vergi veriyorlar. Devlete verdikleri vergi zekat saymıyorlar. Zekatı da sevap kazanmak için verdiklerini düşünüyorlar ve vergi verdiği zaman sevap kazanmıyorsun. Ama zekat verdiği o ibadet, yani onu 40'ta bir böyle ayıracaksın, 40'ta bir. Ramazan'ın sonunda bayrama doğru girerken bir sadaka yoksul moksul bulup vereceksin. Buna dönüşmüştür. Bu tamamen yanlıştır. Bunun zekatla falan hiçbir alakası yok. İnsanların şu anda devlete verdikleri vergilerin tamamı zekat anlamına gelir. Evet. İnsanların devlete verdikleri bütün vergiler zekat demektir. Oran olarak veriliyor gerçi ama o zaman insanlar verdikleri zekatın peşine düşmelidirler. Verdiğim vergi, yani vergi zaten vergi vermek kelimesinden gelir. Zekat da fazla olmak demektir. Sen de fazla olanı zaten veriyorsun sen. Böyle 82 çeşit 382 çeşit vergi var. O vergiler ne oluyor bunlar işte? Bunlar hepsi Kur'an'ın verme dedi, infak dedi, zekat dedi. Peki insanlar devlete niye zekat veriyorlar? Niye veriyorlar? Niye vergi veriyorlar? Devlet adamları kendisine saray yapsın da orada yaşasın diye değil.
Fakire fukaraya harcansın, yetimlere harcansın, sokak çocuklarına harcansın, yol yapılsın, köprü yapılsın, kamu hizmetleri harcansın diye insanlar devlete vergi veriyorlar. Bunların hepsi zekattır. Zekattır ve günümüzde zekat budur zaten. Öbürünün zekatla falan bir alakası kalmamıştır. O dilenciye para atmak gibi bir şeydir. 40'ta bir dediğin şey. Eski çağlarda kalmıştır. Şu anda devlet kendisine zekat verilmediği zaman icraya veriyor. İcra takibi başlatıyor. Ve kendisine devlet kendisine vergi verilmediği zaman bunu isyan olarak kabul ediyor. Bir, bayrağı yakarsan, iki, vergi vermezsen sen isyankar olarak görülürsün ve ceza yersin. Bunlar isyan suçudur. Vergi vermemek, bayrağı yırtmak, devleti tanımıyorum demek. Aslında devlet bu vergiyi niye topluyor? Gerçek anlamı yoksullara vermek için topluyor. Devlet adamları rahat ve lüks içinde yaşasın diye değil. Ama bu da yozlaşmıştır. Devletin kendisi, vergi, zekat, bunların hepsi yozlaşmış vaziyettedir. Ve birbirine karışarak karman çorman olmuştur. Ama ben burada gerçeğin ne olduğunu söylemeye çalışıyorum. Dolayısıyla insanlar verdikleri zekatın peşine düşmelidirler. Yani devlete vermiş oldukları paraların, zekatların, vergilerin, vergi zekat anlamına geliyor dedim. Nereye gittiğini, kime harcandığını, akıbetinin ne olduğunu sormak zorundadırlar.
Evet.
Bunu sordukları zaman bunu toplayanlar da hizaya gelecektir. Nerede soracak bunu? Sandıkta soracak. Nerede soracak? Gidecek, dilekçe verecek. Bilgi edinme kanunundan yararlanacak. Bu yılki zekat oranları, yani vergi oranları nereye gitti? Nereye harcandı? Bunun akıbeti ne oldu? Kim ne kadar aldı? Bunların hepsini vatandaş şu anda takip etmiyor. Devlete verilen vergi zaten laik devlete verilen vergidir. Bunun ne alakası var zekatla diye düşünüyor. Oraya çatır çatır vergiyi ödüyor. Takip de etmiyor. Sormuyor, soruşturmuyor da. Ama fakir fukaraya bayramdan bayrama böyle 40'ta bir böyle kemik atar gibi ufak tefek paralar veriyor. Zekat diye buna diyor. Bundan sevap kazandığını falan düşünüyor.
Evet hocam, bunu yaparken de işte mesela inciden, pırlantadan böyle bazı zihniyetlerden vermiyorlar mesela. Onların da mesela bir maddi değere bir karşılığı var.
Ya onlardan zaten vergi veriyorlar işte.
Klasik anlayışta.
Şimdi lüks tüketim araçları vergisi var. Lüks tüketim araçları vergisi var. Lüks araba vergisi var. Ev vergisi var. Bunlar hepsi vergi yok mu? 383 tane vergi var dedim.
Bir bak onlara ne vergi oldu. Onlar hepsi zekat işte. Onlar hepsini çatır çatır devlet alıyor.
Evet.
Onlar hepsi zekat zaten. Şimdi bunları zekat saymadığı için insanlar bir de ayrıyeten oturuyor işte altının gümüşünün zekatını hesaplıyor.
Yok doğru hocam.
Ya lüks tüketim araçlarının, tüketim malzemelerine verdiğin vergilerin hepsi zekattır. Zekatı oradan gideceksin. Ve bunların ne kadar olduğunu falan boş ver. Bunların zamanı geçti. 14 asır oldu. Ondan şu kadar. Mezhep kitapları boş yere şeyler tartışıyor. Altının zekatı şu kadar bilmem ne zekat. Onu tartışmayacaksın. Günümüzdeki 383 tane vergi içerisinde lüks tüketim araçlarına verilen vergi oranları nedir? Pırlantanın oranı ne? Altının oranı ne? Bunun oranları hükümet tarafından azaltılıyor mesela. Lüks diye. Niye azaltılıyor? Çünkü kendileri bunları aldıkları için ona vergi vermek istemiyorlar. Oradan kotarıyorlar güya akılları sıra. Şimdi bu altının, gümüşün zekatı dediğin şey hep işte bunlarla ilgilidir. O mezhep kitaplarında yazan şeyler eski çağlarda altın, gümüş ne kadardı falan diye. Bu oranın da zaten hiçbir anlamı yoktur. O eski kitaplarda kalmıştır. Günümüzdeki oranlar tartışıldığı zaman bu lüks tüketim araçlarındaki vergi oranlarının ne olduğunu zekat oranlarında tartışmış oluyorsun. Çünkü ben 383 çeşit vergi zekat olarak görüyorum.
Ama hocam bugün evet bugün ama insanlar hocam o klasik anlayışla hareket ederek zekatını veriyor. O anlamda da mesela işte ziynet eşyalarından değerli olan elmas mesela inciler falan onların hiçbirini vermiyor. Halbuki bozdursan belki çok ciddi bir maddi karşılığı olacak sahip olduğu mal eşya.
Şimdi onlara zaten alırken veriyorlar. Onlar hepsine vergi var.
Evet.
Onların hepsine gidip satın aldığın zaman tak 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 çatır çatır dağılırken vergiler kesiliyor.
Evet. Altını da kesiliyor ama altını da veriyoruz.
Onları devlet çatır çatır.
Yani klasik anlamda.
Tabii onlar hepsinden alıyor ama onlar vatandaş onu zekat olarak görmediği için.
Evet.
Bir de buna ayrıca zekatı ne diye soruyor bana. Vermişsin zaten işte. Git onu takip etsene.
Evet.
Devlet senden bunların vergisini alıyorsa zekatını alıyor demektir. Zekat odur. Gidip onun hesabını soracaksın. Ondan ayrıyeten bir de zekat yoktur.
Evet.
Ondan ayrıyeten yardım mardım olabilir. Yani yardım ediyorum falan dersin. Ama ona zekat diyerek o muameleye ona tabi tutamazsın. Evet.
Evet hocam çok teşekkürler değerli görüşleriniz için. Bir sonraki yayında görüşmek üzere diliyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar.